Hiç fark ettiniz mi? Sabah uyandınız, telefona bir baktınız 0808. Yolda yürüyorsunuz, bir arabanın plakasının son 4 hanesi 2222. Ya da bankada size verilen sıra fişinin numarasına baktığınız zaman 111 gördünüz. Sizce bu bir tesadüf mü? Yoksa evren size ya da başka bir deyişle sizin bilinçaltınız size bir şey mi fısıldıyor? Neden hep aynı sıralı sayıları görüyoruz? Ve bu ne anlama geliyor? Bu konu sadece bir sayının basitçe görülmesi değil, aynı zamanda algımızın nasıl çalıştığı, dikkatimizin bizi nereye yönlendirdiği ve hayatımızdaki anlam arayışımızın ne kadar derin olduğuyla ilgili. Bu videoda hem bilimsel bakış açılarına dalacağız, hem de manevi ve kişisel gelişim perspektifinden bu olaya ışık tutacağız. Hazırsanız bu büyüleyici yolculuğa çıkalım ve belki de hayatınızdaki bu küçük tesadüflere bakış açınızı tamamen değiştirelim. Şimdi gelin bu fenomenin ardındaki ilk ve en mantıksal açıklamaya, yani beynimizin çalışma şekline bir bakalım. Hepimizin bildiği o klasik hikaye vardır. Yeni bir araba modeli almayı düşündüğünüzde aniden şehirde o modelden ne kadar çok olduğunu fark etmeye başlarsınız. Sanki herkes aynı arabayı almış gibidir, değil mi? İşte tam da bu durumla ilgili psikolojide çok bilinen bir kavram vardır. Seçici dikkat. Beynimiz algıladığı sayısız bilgi akışı içinde bizim için önemli olanları veya dikkatimizi çekenleri ayıklayan inanılmaz bir sisteme sahiptir. Biz bir şeye odaklandığımızda veya zihnimiz belirli bir konuya ayarlandığında beynimiz o bilgiyi çevremizde aramaya başlar ve o bilgi aniden her yerde beliriyormuş gibi gelir. Bu duruma halk arasında Baader-Meinhof fenomeni ya da frekans yanılması denir. 22-22 gibi sıralı sayıları bir kere gördüğünüzde ve bu durum dikkatinizi çektiğinde bilinçaltınız artık bu deseni aramaya programlanır. Ve bir anda sanki her yerde o sayıları görüyormuş gibi hissedersiniz. Aslında sayılar hep oradaydı ama siz yeni fark etmeye başladınız. Bir de işin örüntü tanıma boyutu var. İnsan beyni doğası gereği kaos içinde bir düzen, rastgelelikte bir örüntü arar ve buna bir anlam vermeye çalışır. Bilim insanları beynimizin bu örüntü arayışının hayatta kalma ve çevremizi anlama yeteneğimiz için kritik olduğunu belirtir. Sıralı sayılar bu düzen arayışımızı tetikleyen basit ama güçlü örüntülerdir. Yani beynimiz gördüğü bu düzeni otomatik olarak anlamlı bir şey olarak algılamaya eğilimlidir. Bilim kurgu yazarı Philip Dick'in dediği gibi gerçek fark etmediğin şeydir. Belki de bu sayılar fark etmediğimiz ama sürekli var olan bir örüntünün sadece bir yüzeydeki yansımasıdır. Peki ya olasılıklar ve istatistik? Aslında gün içinde sıralı sayıları görme olasılığınız sandığınızdan çok daha yüksek olabilir. Özellikle saatlere baktığımızda gün içinde 11:11, 12:12, 14:14, 22:22 gibi anları yakalamanız matematiksel olarak çok da şaşırtıcı değildir. Biz sadece bu anlar içerisindeki dikkatimizi çekenleri daha çok hatırlıyor ve onlara özel bir anlam yüklüyor olabiliriz.
Geri kalan anlamsız sayıları görme deneyimimiz kolayca unutulur. Bu da bizi konfirmasyon yanılgısına götürür. Eğer bu sayıların özel bir anlamı olduğuna inanıyorsak, onları gördüğümüzde bu inancımızın onaylandığını düşünürüz. Diğer görmediklerimiz ise bilinçaltımızda göz ardı edilir. Ünlü yazar Anais Nin'in dediği gibi, dünyayı olduğu gibi görmüyoruz, onu olduğumuz gibi görüyoruz. Yani gördüğümüz sayılar da belki iç dünyamızın, beklentilerimizin veya inançlarımızın bir parçasıdır, bir yansımasıdır. Buraya kadar konu ve anlatımım hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Her hafta salı, perşembe ve cumartesi günleri saat 22.22'de yeni bir video ile burada olacağım. Şimdi gelin bir de konunun diğer tarafına bakalım. Belki de bu fenomenin sadece beynimizin bize oynadığı bir oyun olmadığını düşündüğümüz daha manevi, daha derin bir bakış açısına geçelim. Ya bu tekrarlayan sayılar daha büyük bir resmin, daha geniş bir bilincin bize sunduğu mesajlarsa? Popüler spiritüel inançlara göre tekrarlayan sayılar, yani melek sayıları ya da evrensel mesajlar aslında evrenden, rehberlerimizden ya da kendi yüksek benliğimizden gelen işaretler olabilir. Bu inançlara göre her sayının veya sayı dizisinin farklı bir titreşim alanı var ve bunlar bize belirli konularda rehberlik etmek için gönderilir. Örneğin 22-22'nin genellikle denge, uyum, yeni başlangıçlar, hayallerin gerçeğe dönüşmesi, sabır ve doğru yolda olduğunuzun bir teyidi gibi anlamları olduğu söylenir. Eğer bu sayıları sık sık görüyorsanız, belki de evren size doğru yoldasın devam et veya bir denge kurman gerekiyor gibi mesajlar veriyordur. Bu sizi kendi içsel sezginize ve sezgisel rehberinize güvenmeye teşvik eden bir hatırlatıcı olabilir. Bu kavramla yakından ilgili bir diğer güçlü fikir de Carl Jung'un eşzamanlılık kavramıdır. Jung, eşzamanlılığı anlamlı tesadüfler olarak tanımlar. Yani bir dışsal olay ile, örneğin sayıları görmek gibi, sizin o anki içsel durumunuz, düşünceleriniz veya duygularınız arasında nedensel olmayan ama anlamlı bir bağlantı olmasıdır. Bu, evrenin veya kolektif bilinç dışının bizimle iletişim kurma yollarından biri olarak görülür. Carl Jung, kendi alanında ve yazılarında bu tür senkronistik olayların hayatınızdaki önemini sıkça vurgulamıştır. Belki de tam da bir karar aşamasındayken, hayatınızda yeni bir adım atmayı düşünüyorken 22-22'yi görüyorsunuzdur. Ve bu size doğru yöndesin diyen bir işaret gibidir. Bu sadece şans eseri bir rastlantı değil, daha derin bir bağlantının, görünmez bir elin size rehberlik ettiğinin hissi olabilir. Bu sayıları fark etmeye başlamanız aynı zamanda sizin farkındalık seviyenizin arttığının bir işaretidir. Daha dikkatli, daha uyanık olduğunuz için eskiden gözünüzden kaçan bu detayları artık yakalıyorsunuzdur. Bu da aslında kendiliğinden bir anda kalma pratiği haline gelir. Ram Dass'ın dediği gibi şimdi ve burada olmanın basitliği tüm ruhsal yolların temelidir. Bu sayılar bizi şimdi ve burada anına çeken küçük gizemli dürtüler olabilir.
Şimdi gelelim en önemli kısma. Peki şimdi ne yapmalı? Bu sayıları gördüğünüzde ne yapmalısınız? İster bilimsel bir açıklamayla yaklaşın, ister manevi bir anlam yükleyin. Önemli olan bu deneyimi kendi kişisel gelişiminiz ve dönüşümünüz için nasıl kullanacağınız. Bu sayıları gördüğünüzde bunu kendinize bir uyandırma çağrısı olarak kullanabilirsiniz. O an durun, bir nefes alın. Bilinçli bir şekilde o an ne düşündüğünüzü, ne hissettiğinizi, hangi eylem içinde olduğunuzu fark edin. Kendinize şu soruları sorun. Şu an ne yapıyorum? Ne düşünüyordum? Hangi duygular içerisindeyim? Hayatımda neye dikkat etmem gerekiyor? Bu sayı bana neyi hatırlatıyor olabilir? Bu basit duraklama sizi anda kalma pratiğine, yani zihninizi şimdiki zamana demirlemeye yönlendirir. Ayrıca bu sayıları bir tetikleyici olarak da kullanabilirsiniz. Onları birer hatırlatıcı gibi görün. Belki de o anki niyetlerinizi netleştirmek, hedeflerinizi hatırlamak veya hayatınızdaki belirli bir alana daha fazla dikkat çekmek için bir fırsattır. Eğer sürekli 11-11 görüyorsanız bu yeni bir başlangıç çağrısı olabilir. Eğer 22-22 görüyorsanız belki de hayatınızda denge kurmanız gereken bir alan vardır veya hayallerinizin gerçeğe dönüşmek üzere olduğunu hatırlatıyordur. Bu fenomen aynı zamanda kendi inanç sistemlerinizi ve yaşamınıza nasıl anlam kattığınızı keşfetmeniz için de harika bir başlangıç noktasıdır. Bu bize kişisel anlam yükleme gücümüzü hatırlatır. Hayatı kontrol etmeye çalışmak yerine sadece olmasına izin vermek ve ona güvenmek size büyük bir huzur getirecektir. Bu akışına bırakma hali birçok felsefi ve kişisel gelişim öğretisinde de yer alır. Örneğin Stoacılık gibi felsefeler kontrol edemeyeceğimiz şeyleri kabul etmenin ve enerjimizi kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmanın önemini vurgular. Antik Stoacı filozof Epiktetos'un dediği gibi bazı şeyler bizim kontrolümüzde, bazıları değil. Kontrolümüzde olanlar kararlarımız, dürtümüz, arzumuz, nefretimizdir. Kısacası kendi eylemlerimizdir. Kontrolümüzde olmayanlar ise bedenimiz, mülkümüz, itibarımız, makamımız, kısacası bizim olmayan her şeydir. Bu teslimiyet aynı zamanda olaylarda bir anlam ve ders bulmayı ve her durumda bir büyüme fırsatı olduğunu görmeyi içerir. Bu sayede zihnin yarattığı endişe ve kaygılardan kurtulup gerçek özgürlüğe ve huzura erebilirsiniz. Bu sayılar bizi sadece bir saate ya da plakaya bakmaktan öteye taşıyan, derin bir içsel diyalog başlatma potansiyeline sahiptir. Onları birer hatırlatıcı olarak kullanın. Hayatınızda olup bitenlere, içsel durumunuza ve belki de size gönderilen görülmez rehberliklere daha fazla dikkat edin. Bu daha farkında ve anda yaşamanın bir yolu olabilir. Bu sıralı sayıların ardındaki gerçek ne olursa olsun, ister beynimizin harika bir işleyişi, ister evrenden gelen ince bir fısıltı, önemli olan onlara sizin ne anlam yüklediğiniz ve sizi nasıl bir eyleme sevk ettiği. Bu durum bizi daha farkında olmaya ve anda kalmaya, kendi içsel rehberliğimizi dinlemeye teşvik ediyorsa harika. Siz de bu tür sayıları sık sık görüyor musunuz? Ve bu durum sizin için ne anlama geliyor? Belki de bu sayılar size önemli bir anda eşlik etmiştir. Veya sadece huzur veren bir hatırlatıcı olmuştur. Eğer sen de bu sayıları sık sık görüyorsan yorumlarda yazmayı unutma.
Eğer bu video ilgini çektiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Her hafta salı, perşembe ve cumartesi günleri tam 22.22'de yeni bir video ile burada olacağım. Bir sonraki derin sohbetimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.